Sevgili dostlar, değerli arkadaşlar, herkese selamlar. Yeni bir P U B G One Man Squad bölümüyle karşınızdayım efendim. Şöyle bir platformumuzu atladık. Dostlar yedi tane rakip var, birbirine girmeye başladılar. Şuradan içeri dalıp olaya müdahale edeceğim. Da me Aa, mermim çantayı doldurmuş. Şöyle içeri. Karşıda gördüm onu. Şöyle kötü bir sprey, bir, bir baygın. Sağdan geliyor. Bunu alalım, diğer tarafa doğru kaçmasın. Diğer dışarıdan geliyormuş. Ay. Koşmam lazım hemen. O bir dakika. Buradan da gelen var. Bunlar beni ablukaya almaya çalışıyorlar ya. Bunu alalım da arkadaşlar. Ne olup ne olmayacağı belli. Ya. Yapay zekaymış ya. Böyle saçma şey olur mu ya? Bak adam ölmüş. Az önce şunu gördüydüm ben. Sağdan sola geçiyordu. O diğerini de öldürmüş. Lan bitirmiş lan burayı. Neredesin? Keki. Selamünaleyküm, geliyorlar. Duydular beni. Çadırın sağından beni bilmiyor herhalde ya. İse böyle gelmez. Arkadaşlar bir mermi. İki mermi de sana. Mekan temiz baba. Çekeyim şunu. Ya bu çok sekiyor bu silah ama yakında çok iyi ha arkadaşlar. Çok sekiyor falan ama yakında burayı temizlemeye muhteşem oluyor. Gelir mi? İçeride adam. Atıyorum ya şansıma, sanki bombam yok. Patlamadı. Patlayabilirdi. Bunu da çekeyim. Bu hani var ya hani. Ben abi silah değil arkadaşlar yakın mesafede. Ben seviyorum, tercih ediyorum yani. İçeride bir molotof atmışlar. Bu arada hala dört tane rakibimiz var. Bir tanesi sağda. Beni de bilmiyordur o muhtemelen. Şöyle vurayım onu. Birazcık pusu yaptım. Burası çok iyi ya. İçerideki adama ızdırap olabiliyorsunuz. Diğeri geliyor. Hemen altımızda. Lan bu yapay zeka. Bir de karşıda biri vardı. Sayı altı idi, tekrar beşe düştü. Sayıya bakıyorum sürekli. Çünkü demek ki dışarıdan takviye geliyor bu bölgeye ya. Takviye gelmese bu kadar kalabalık olmaz bence arkadaşlar. Hadi araca binmiş ya. Vuramadım mermi de. Bir de şuradan deneyeceğim şansımı. Ay ah be, üç x falan olsaydı çok güzel gidiyordu ya. Sol taraftan gelmişler. Eziyor galiba şu an onları. Dur bakayım. Atladı mı üzerlerine? Atladı herhalde. Yo, ezmeye çalışıyor hala. Baygınlar var yerde. Öldü. Şunu ben alayım. Ay çok vurdu. Adam adam Dino ile ötekilerin üstünden geçmeye çalışıyor. Ötekiler kaçıyor. Çok ilginç bir fight izliyorum şu an.
Ben şöyle çekil. Yerden bayıldı lan. Ben az önceki spreyle iki kişiyi baydım ha. Arkadaşlar. Ba- bakayım bir. Bu adamı da baymışım. Nasıl oldu bilmiyorum. Eğer yanlışım yok ise. Çok... <laughs> Vay canına. Aradan mermi ötekine de sekti galiba. Bak bak bak. Bu, bu bayılmış işte. Tahtanın arkasında bayılmış bak bir de. Vay canına. Çok acayip ya. Arkadaşlar ortadaki sandığı açalım. Aha biri ban yedi. Etrafa doğru gidelim. Ee, yayınımızı, videomuzu beğenenlere çok teşekkür ederim. One Man Squad video, videoları da atmaya devam edeceğim. Sadece City Skyline atmıyorum. İkisini beraber götürmeye çalışacağım bir süre. Sonrasına bakarız arkadaşlar. Şimdi aracımıza binelim. Binmeden önce şunları da toplayayım. Ondan sonra gidelim. Buralar acayip donuyor. Toki School kesin dolu. Toki'den hoşlanmıyorum çok. Zor oluyorlar. Acayip pusuyorlar ama School Fight'ı çok güzel. Bak lan tam kafana attım işte. Beni, beni fark etmedi. Oğlum nasıl değmiyor ya? Şeyden dolayı mı? Dino'dan dolayı mı sekiyor mermi? Böyle bir tam üstüne atıyorum ama hiç değmiyor bile. Kaç kişi acaba bilmiyoruz. Aşağı doğru gidiyorum dostlar. Bekle beni Toki. Ben geliyorum Toki. Selamun aleyküm. Bir motosiklet geliyor. bir, iki, üç kişi var gibi sanki. üç tane ses alıyorum şu an. Burada bir. Bu kat. Uy. Uy. Ayrı iki tane bir takımmış gerçekten. Üst katta da adamlar var. Ay. Merhabalar. Kolay gelsin, hayırlı işler. Bir tane daha var. Aynı yerde. Aynı yerde bir tane daha var. Karşıda. Yan bakayım sen. Buraya kaçacak. Çok durdu. Öldü arkadaşlar ya. Çok fazla orada zaman geçirdi. Ateşten ölecek. Kimse sesini duymadıysa. Geliyor. Uy, tertemiz bir Toki temizliği oğlum. Harika maç lan. Bunlara bak. İki takım Toki'de savaşıyormuş. Biri dört, biri iki kişi. Altısını birden aldım. Helal lan bize. Alfa Team. Bir kill daha geldi. Bu da çatıdaki işte. Ben öldü sanmıştım mesela. O da ölmemiş. Çatıdakinin kill'i biraz geç geldi. Bu da üçüncü takım olabilir. Şimdi tepeler dolu. Bir şeye bindi galiba. Uy, bayıldı. Bizim Dino neredeydi arkadaşlar? Yukarıda mı bıraktık biz onu ya? Nereye bıraktım göremiyorum. Çalmışlar mı? Çalmışlar herhalde. Geldim geldim geldim. Motosikletten vurdum. Ben onu siyah bir şeyin üstünde vurdum. Ayak izi hiç yok. Ayak sesi de yok. Ağacın orada. Biraz tekrar bayıldı. Aynı çocuk bayıldı arkadaşlar. El bombası çalışır. Lan vuramadım ah. Kafası görünüyordu ya.
Az geriye doğru şöyle. Yanmayacak ya. Ağacın sağ tarafına mı düştü o? Yan, yanıyor. Yandı. Bombayı da şunu alayım. Oy, adamın koşu yoluna bomba arkadaşlar. Artık sprey olayını bir kenara bıraktık. Adamların koşu yoluna doğru bomba atıyoruz. Aşırı iyi bir temizlikti. Bence bir like gelir diye düşünüyorum ya. Ne diyorsunuz? Bence gelir ya. Hadi ya atalım gençler, sizlere zahmet. Cansınız ha. Teşekkür ederim. Evet şimdi değerli dostlar buralar temiz. Dino'yu kaybettim ya. Beni bak buraya çalmışlar. Uy body yedi. Bir body daha. Lan öyle sabit durulur mu Sercan abim? Öteki geliyor. Şöyle bir değmedi. Koşu yoluna bir A V M vuruşu. Oğlum yerdekine de değmiyor lan. Dürbün bozuk dürbün arkadaşlar. Eğri gösteriyor. Standart sapması var. Değmedi. Şuna daha fazla A V M mermisi de atmayalım ya. Bu arada o kadar loot yaptık. O kadar adam öldürdük. Ee, bir tane bile dürbün çıkmamış ya. M dörtte hala holografik görüş var. Böyle bir turlayalım arkadaşlar. Tekrar içeri gireceğim. Bir lootlara bakacağım çünkü eksiğim var. Ondan sonra e, rakiplere oynarız işte ya. Yaparız bir şeyler. Beğenenlere, paylaşanlara çok teşekkür ederim. Ellerine sağlık. Bakalım şurada neler vardı. Şöyle bir turlayalım içeriği de. Şeyim yok, dürbünüm yok. Bir lazer de olsa olur ya. üç x olsa daha iyi olur da. Bak bu adamda sekiz x var. Ondan var zaten. <laughs> Bunda da sekiz x var. Belediye mi dağıtıyor kardeşim bu dürbünü? Şurada bir dört x var. Alacağım bunu mecburen. Şunu şuna takalım. Burada ne var? Burada aradığımız dürbün yok. Şurada var mı? Adam baygını bıraktı gitti zaten. Kurtarmaya da geri gelmediler. Demek ki dirilme hakları yok. Buraya da geri gelmedi. Şöyle lootunu bir alayım arkadaşlar bunun. üç x ay işte bu iyi oldu bak. Bu iyi oldu. Buna buna takarım. Bu ne? Şurada bir şey gördüm ben. Arabanın içinde ağacı delmeye çalışıyor deliler. Ah be. Arkadaşlar size şey soracağım ya. Maskarada dürbün desenleri var mı? Yemedi. M dört yüz on altı deyip şimdi mavi dürbüne alıştım ya ben diğer hesapta. Varsa buna da bir alabilirim ben ya. Sadece üç x için ama. Diğerleri pahalı olur da. Bak. Uy. Evde de adamlar varmış. İki kişi sabit duruyor. Diğeri de burada olduğu için ben buraya oynayacağım. Ondan sonra da diğer tarafa, yani rushlanmaza doğru gideriz. Öldürebilirsek tabii inşallah arkadaşlar. Önce öldürebilmemiz lazım. Şöyle güzel bir yakına doğru ben bir gireyim. Selamun aleyküm. İkisi birden ezilir mi? Ah be!
Ah be, ah be. Oğlum bir ezilseydi bari ya. Bu arada arabada giderken tek yedim arkadaşlar S on iki K ile. Allah'tan canım varmış. Hiç de bilmiyordum canımın olduğunu var ya. Ben direkt ezerim geçerim diye düşünüyordum. Mansion'a doğru ineceğim. Direkt drop'a ineceğim. Ondan sonra da araba bulup tekrardan oynarım. En kötü öldürdüğüm adamlara giderim. Sıkıntı olmaz benim için. Maçı winlemek istiyorum inşallah arkadaşlar. Eğer becerebilirsem. M K var, üç level setimiz var. Güzel, Allah bereket versin. Hemen bedavadan kill ve bedavadan loot almam lazım. Hızlıca bir araştırma yapalım. Benim öldüğüm mekanı terk etmişler ya. Nereye gittiler bilmiyorum ama oyuncu çok eksildi arkadaşlar. Bak on üç tane oyuncu kaldı. M yirmi dört bırakmış. Oy benim lootum full duruyor. Oy anam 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 anam. Tepede olaylar var lan. Çok çalı var ya. Adamı görüyorum da. Bu, bu buradan gidenler. Ana beyaz ve siyah elbise. İki tane adam. Aynı çocuk herhalde. Biraz yedi. Ha gayret lan. dört x biraz sekiyor işte ya. Eklentimi de çalmışlar. Dino'ya değiyor mermiler. İki tane değdirebildim. Ah be. üç x'im olsaydı çok güzel pozisyonum vardı. Bayma durumum olabilirdi. İkisini de olmadığı için maalesef ben elendim. Şimdi değerli dostlar öncelikle alan yapmamız lazım. Bak gene geldiler. Şimdi güzel bir sprey oturdu işte. Çok güzel oturdu. Bence yerde bile ölür yani. Sanmıyorum bu adamın kolay kolay yaşayacağını. Eğer hemen şu an tutmadıysa ölmüş olması lazım. Bakalım. Hayırlı haber gelmedi arkadaşlar. Şimdiye kadar ölmeliydi. Önlerine geçmem lazım. Buradan baydık ama. Hatta yerde de vurdum bayağı. Öldü mü bilmiyorum. Oo, üç x buldum lan. Bayılıyorum şu dürbüne ya. dördü M K'ya takarız. Tamam. Oy ikisi birden mi? Arkadaşlar! Rakipleriniz alan dışındayken onları bırakmayın. Birer mermi de avladık ikisini birden. Şimdi eğer A V M'm duruyorsa, mermileri duruyorsa ben o mermilerimi bir geri alayım. Şöyle bir geleyim. Selamun aleyküm. Lan burada neler olmuş böyle ya. Bu ikisi var ya, Dino'yu bile öldürmüşler. Helal lan size. sekiz x'im, A V M'm burada. Onu da alacağım. Ver A V M'yi. Şunu yere at gitsin. altı x'i bozdular ya. Hiç eskisi gibi kullanılmıyor. Aha yeni eklenti. Aha işaret şeyi. Aha tabancası. <laughs> Arkadaşlar her şeyi buldum ha. Vallahi bak. Şunu şuna takarız. Şunlar yere. Keşke biraz da mermi alaydım da neyse ya. Mermi her yerden bulunur da arkadaşlar. Başlanmaz. Lan onlar da başka bir yere bakıyorlar. Ah be, nasıl bayılmadı? Hala aynı yere bakıyor ya. Fark etmedi. Şimdi fark etti. O H S yedim. Ölmem inşallah.
Nasıl vuramadım ben onu lan? Tam üstüne attım gibi geldi mermiyi. Dürbün bozuk kardeşim. sekiz x'ten dolayı. Gidek abi, gidek alana gidek. Yoksa alana öleceğiz ya. on altı saniye kaldı. on dört. Arkadaşlar sol tepede dolu bayağı. Arkadan A V M deniyor. Allah. Uy. Sprey. Bir tane geldi mermi. Tamam. Oyuncular güzel. Eksilmiyorlar. Ama ben kill alamıyorum. Kill sayımı artırmam gerekiyordu şimdiye kadar. Artıramadım. Aha bir dakika. Sis var burada. Hemen önümde. Bu sefer sabit durana kadar atmayacağım lan. Yoksa var ya boşa gidiyor mermiler ya. O da gitti. Aha şu sabit duruyor gibi. Şöyle bir headshot. Arkamıza sprey atıyordu. Diğeri de geldi. Bunlar da iki kişi herhalde ya. Zıpladılar gibi ama. Belki de tepeden tepeye geçmek için de olabilir. Biraz daha ateş edeceğim. Emin olursam bırakırım. Zıplıyor mu onu göremedim ya. Çünkü maçı da vermek istemiyorum açıkçası beleşe. Bazen yanlış anlıyoruz. Boşa gidiyor killer miller her şey. Dolandırılıyoruz, üzülüyorum sonra. Biri sonunda fena dövüşüyorlar. Aşağıda bir motor. İki kişi. Oy! Şöyle çok yedi be. Geçerse öldürdüm bu arada. Önümden geçerlerse. Alan dışındalar, mecbur gelecekler. Düştüler motordan. Şu bir. Çekeyim yerde çalmasınlar. Bir tane daha olması lazım orada bir yerde. Evet geliyor. O da geliyor. Gel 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 gel. Gel bebeğim. Gel. Hadi bakayım. İkisi birden gitti arkadaşlar. Şimdi arka tepe doluydu. Bir tane de karşıda var. Nereye gitti? Arkaya doğru kaçmış. Aha şu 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 bak. Gidiyor yukarı doğru. Hadi. Geç aradan. Geçmedi. Allah Allah. İyi çatışıyorlar ha. Lan göstersenize bana da ya. İlla araç atmamız gerek oraya. Uu, neler oluyor öyle? elli kişi çatışıyor birbirleriyle. Hadi ben de geliyorum hadi. Selamun aleyküm deyip de alacağım arkadaşlar. Bir mermi furyası var burada var ya. Acayip. Aha. Yedi biraz. Lan oğlum nasıl da mermi demiyor la? Nasıl bir açıyla yatıyorsun sen oraya? Öldü bu. Let's go bebeğim. Arabayı verdik ama ya. Ben hepsini aynı takım sanıyordum. Değillermiş bak. Geliyor mu? bir, iki, üç. Geliyorlar.
Abi senle denk geldiğimizden beri sana bekliyoruz ya seni.
Tamam abi, vurabilirsin. Harbi abi, oyun sonunda kalmaya çalışıyoruz.
Tamam, bana istek atarsanız eklerim. Zaten YouTube'dan da izlersiniz herhalde videoyu inşallah diyelim.
Tamam.
İstek atın, tamam mı canlar?
Tamam abi, vurabilirsin bizi.
Abi bizi vur şimdi.
Tamam.
Vurabilirsin abi.
Vurabilir.
Tamamdır kardeşim. Çok teşekkür ederim.
Videodakiler like atmayı unutmayın.
<laughs> Eyvallah eyvallah hacı babam.
Abimize like atın.
<laughs> Ulti destan, ulti.
Ananı satayım.
Tamam ulti ve Eren.
Ay.
Ulti ile ilgili şey olurlarsa,
Anne bırak anne.
istek atarlarsa kabul edeceğim arkadaşlar. Bir de biri diğerine kızıyor. Diyor ki YouTube'da kanka nerede olacak başka diyor. Arkadaşlar yirmi yedi tane killimiz var. üç bin altı yüz doksan hasarımız var. Kill de güzel, hasar da fena değil. Ee, güzel bir maçtı, kaliteli bir maçtı. Umarım izlerken sizler de keyif almışsınızdır inşallah diyelim. Güzel bir maç oldu. Yine One Man Squad'da videolarımız ara ara gelecek. Ya videoları çekmesi dert değildi arkadaşlar. Editlemesi ayrı dert oluyor. Derste de çalışıyorum ya. Yani istediğim programda çalışamıyorum. Ondan biraz aksayabiliyor ama anlayışınızı rica ediyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Öpüyorum sizleri. Hoşçakalın.